Dostlarım selamlar. Bugün süper bir video ile karşınızdayım. Çünkü sizin istemiş olduğunuz videolardan bir tanesini yapıyorum. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, Cyberpunk piyasaya çıktı ve sistemleri çok zorluyor. Tekrar vurguluyorum. Cyberpunk'a ileride gelecek güncellemelerle Cyberpunk'ın optimizasyonu daha da yukarı çıkacak. Şu an bugün göreceğiniz F P S'leri ilerleyen dönemlerde daha yukarıda F P S değerleriyle görebilirsiniz. Elimde bulunan bu ekran kartı G T X bin elli ekran kartı. Bu ekran kartını ben beş yüz elli liraya ikinci elden almıştım. Lakin bugün çok rahat bir şekilde bunun rakibi, şu anda bunu bulmak biraz zor ama A M D tarafında bundan birazcık birazcık daha güçsüz olan R X dört yüz altmışı şu anda ikinci elde dört yüz elli lira ile beş yüz elli lira arasında alabiliyorsunuz. Yani konumuz burada şuna geliyor arkadaşlar. İkinci elden böyle bir beş yüz lira bandında ekran kartı aldığımız zaman iyi bir performans alabiliyor muyuz? Veyahut da Cyberpunk'ta en azından böyle bir ekran kartı aldığımız zaman Cyberpunk'ı oynayabilir miyiz? Sizlerin sorularına cevap bulmaya çalışacağım. Ama bununla biter mi? Bitmez. Brom gönder. Gönder. Bunun testinin hemen arkasında G T X bin altı yüz elli Super'le oyun testi yapacağım. Daha sonra tut. A M D'siz de olmaz. R X beş bin beş yüz X T'nin de sekiz gigabaytlık versiyon performansını göstereceğim. Tut. Hemen onun arkasından da G T X bin altı yüz altmış Super'in performansını göstereceğim. Yani bu videoda biz bununla başlayacağız. Arkasından bin altı yüz elli Super'in performansını, arkasından R X beş bin beş yüz X T'nin performansını göreceğiz. Ve en sonda ise G T X bin altı yüz altmış Super'in performansını göreceğiz. Neden bu ekran kartlarını seçtim arkadaşlar? Bir kere çok basit. beş bin lira bandında hani o seviyelerdeki sistemlerde bulunan ve şu anda en fazla giden sistemlerde bu ekran kartları bulunduğu için F P S'imiz ne olacak? Bunları göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Asıl konumuz merakımızı gidereceğiz. Bu kadar basit ve her zaman söylüyorum, soracağınız bir teknik soru varsa buna cevap arıyorsanız Donanım Arşivi foruma gelerek oraya beni etiketleyerek sorunuza sorunuzu sorabilirsiniz veyahut da konu açabilirsiniz. Orada üyelerle çok güzel vakit geçiriyoruz. Herkesi de buraya bekliyorum. O zaman gelin arkadaşlar G T X bin elli ekran kartımıza canlı canlı oyun testimize başlayalım. Arkasından diğer ekran kartlarına geçeceğiz. Hadi.
Dostlarım, şimdi size geldi, canlı canlı oyun testimizi gerçekleştirebiliriz. Cyberpunk'ın bir nokta sıfır dört güncellemesini yaptım. Şu anda en güncel Cyberpunk testiyle karşınızdayım. Ekran kartıma geldiğim zaman G T X bin elli ekran kartım bulunuyor ama burada en önemli şey ise işlemcim Ryzen beş üç bin altı yüzü kullanıyorum. Neden bu işlemciyi kullandım, gidip de on bin yüz F'i kullanmadım veyahut da Ryzen üç üç bin yüzü kullanmadım diye sorarsanız sistemde bulunan G T X bin altı yüz altmış Super'le biraz sonra test yapacağız ve G T X bin altı yüz altmış Super'le ne yazık ki bir nokta sıfır dört güncellemesi gelmesine rağmen halen da Ryzen üç üç bin yüz şehir kalabalığında çok ciddi bir darboğaz bulunuyor. Ve sizin de diğer ekran kartlarıyla en azından bir karşılaştırma yapabilmeniz için burada Ryzen beş üç bin altı yüzü kullanmak zorundaydım. Tüm ekran kartlarım için işlem tarafında Ryzen beş üç bin altı yüzü kullanıyorum ama burada zaten biliyorsunuz G T X bin elli için çok çok düşük bir işlemci kullansanız da bir sıkıntı oluşturmayacaktır. Ve yapmış olduğum testlerde beş bin beş yüz X T ve bin altı yüz elli Super'in tam performansını Cyberpunk'ta Ryzen üç üç bin yüz işlemciyle alabiliyorsunuz. Ama konu bin altı yüz altmış Super'e geldiği zaman Cyberpunk'ta çok net bir şekilde darboğaza uğradım. Onun için burada tüm ekran kartlarımı adil bir şekilde görmeniz için Ryzen beş üç bin altı yüz işlemciyi sisteme taktım ve RAM tarafında ise sekiz artı sekiz on altı gigabaytlık bir RAM bulunuyor. Ama burada RAM tarafında Cyberpunk'ın çok böyle deli gibi bir RAM kullanımı bulunmuyor arkadaşlar. sekiz gigabayt da sizi kurtaracaktır ama ben burada garanti olsun diye sekiz artı sekiz on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz G-Skill'in C L on altı değerindeki RAM'lerini kullandım. Şimdi ilk ekran kartım G T X bin elli ayarlara geldiğim zamansa burada her şeyim en düşükte, low grafiklerdeyim. Bakın en altta Fidelity F X CAS'i göreceksiniz. Bu özellik aslında arkadaşlar A M D'nin, yani direkt A M D'nin özelliği değil. Bu aslında açık kaynak kodlu bir özellik. Yani bu özelliği siz isterseniz Nvidia ekran kartlarıyla da kullanabiliyorsunuz. Lakin burada çözünürlüğü düşürerek aslında size performans sağlıyor. Görüntü de birazcık iyileştiriyor. Lakin bana kalırsa yüzde ellilik seviye çektiğiniz zaman görüntü çamur bir hale getiriyor. Onun için bugün Fidelity F X CAS'i kullanmayacağım çünkü görüntüyü gerçekten çok bozuyor. bin seksen p low deneyeceğiz. Olmadı yedi yüz yirmi p'ye geçeriz arkadaşlar. Hadi hızlı bir şekilde oyunumuza başlayalım. Dostlarım, bu space tuşu G T X bin elli sahiplerine gelsin.
Harpoon it for scientific.
Oo, oo, oo. Arkadaşlar yirmi üç F P S ile başladık, yirmi ikiler. bin seksen p low grafiklerdeyim. Abi baya baya düşük. G T bin otuz, G T X yedi yüz elli Ti kullananları düşünemiyorum bile. Yani bazı oyunlarda G T X bin elli ekran kartı bin otuzdan arkadaşlar iki kat fazla performans veriyor. bin seksen p low grafiklerde yirmi üç F P S'teyiz. Hayır, inanılmaz. Gerçekten bu kadar düşük beklemiyordum. Abi aydınlatmalar gene güzel. Lan Ray Tracing falan açık değil değil mi? Zaten açamayız istesek de olsun, low grafiklerdeyiz ve her şeyimiz en düşükte, bin seksen p'deyiz. Çok kötü ya. Memur bey ne yapabiliriz? Hayır hayır, gördü gördü gördü, kaç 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 kaç. Abi yirmi dört F P S'de oynayamıyorum. Kanka aç şurayı ya.
Arkadaşlar şurada bir yedi yüz yirmi p yapalım mı? İleride bir yerde. Dur, dur. Bir şey söyleyeyim mi? yedi yüz yirmi p'yi alacağız ama bak bin seksen p low'da oynuyoruz. Oyunun kalitesi gene güzel arkadaşlar. Oyunda low grafiği alıyorsunuz ama grafikler gene güzel. Bir yedi yüz yirmi p yapalım. Ya yedi yüz yirmi p oynamanızı önermiyorum ama yapacak bir şey yok abi. Bu nedir ya? Şu anda yedi yüz yirmi p yaptık. yedi yüz yirmi p'de kırk üç F P S'lerdeyiz arkadaşlar. Oynanabilirlik seviyesi arttı. kırk F P S'lerdeyiz. Akıyor. Fena değil. Ama üzücü. Yani üzücü. Gerçekten üzücü. Bir de bu oyun güncelleme aldı. Güncelleme almasına rağmen ben pek böyle bir iyileşme olduğunu... Abi baksana ya, yedi yüz yirmi p'de şu an otuz bir F, otuz iki F P S görüyoruz. Çok kötü abi. Çok kötü ya. Şuradan gireyim. Yani bu oyunda arkadaşlar yedi yüz yirmi p en düşük grafiklerde G T X bin elli ile, bu araba açık mı lan? Ya böyle otuz F P S ile
V, gonna send you some malware.
elli F P S arasında gidip geliyorsunuz arkadaşlar.
The runner you're gonna
Oo, güzel arabaymış ha. Dostlarım şimdi sıra geldi hepinizin çok merak ettiği G T X bin altı yüz elli Super'in Cyberpunk'taki performansına bakmaya. Ayarlara baktığımız zaman yine aynı şekilde hiçbir değişiklik yok. Low grafiklerdeyim. Ekstra bir özellik açmıyorum. Tamamıyla low grafikler ve bin seksen p diyeyim. Bakalım G T X bin altı yüz elli Super ne yapacak? Hızlı bir şekilde görmeye başlayalım. Bu da G T X bin altı yüz elli Super kullananlara gelsin. Dostlarım altmış üç, altmış dört, altmış beş F P S'ler, altmış altıları da gördüm. Yani bu aralıkta gidip geliyoruz şu anda. altmış beş, altmış altı, altmış altıyı gördük çok net bir şekilde. Bu aklınızda bulunsun çünkü R X beş bin beş yüz X T'yi de biraz sonra test edeceğiz burada sekiz gigabaytlık versiyonu. Oradan bir karşılaştırma yapabilirsiniz siz isterseniz. Şu anda altmış altı F P S'lerdeyiz. bin seksen p low. Ya gönül isterdi ki daha yüksek F P S'leri görelim ama abi gerçekten Cyberpunk çok sıkıntılı ya. Vallahi çok sıkıntılı. Yani optimizasyon konusunda ben gerçekten Cyberpunk'ın berbat olduğunu düşünüyorum. Çünkü abi G T X bin altı yüz altmış Super'e üç bin yüz işlemci Cyberpunk'ta çok ciddi buralarda, bak bu kısımlarda inanılmaz darboğaz yaptı. Biraz araba sürelim ya. altmış dört F P S'lerdeyim. bin seksen p'deyim, low'dayım arkadaşlar. Ya yedi yüz yirmi p yaparsak ne olur? Dur lan merak ettim. Bir yedi yüz yirmi p yapalım. doksan yüz F P S'leri zorluyorum derken doksanlardayız, doksan birlerde. yedi yüz yirmi p'de acayip akıcı ama lan yetmiş beşe düştü be. Yuh be. Dur şurada bin seksen p yapacağım. altmış F P S'leri zorluyoruz ya. Sıkıntı yok abi. altmış F P S'leri yine zorluyoruz. Bu ne lan, minicik bir araba bu. Şuradan bir devam edelim. elli yedileri gördüm. elli yedi F P S'leri gördüm. elli dokuzlar. Kanka yanlış gidiyorsun ya. Yanlış gidiyorsun. elli üç F P S'leri bir gördüğüm gibi bir şeyler oldu orada.
Yani şunu net olarak söyleyebilirim ki bin seksen p'de ortalamamız minimum altmış F P S'ler. Yer yer elli beşleri de gördük, yetmişleri de çıktık. Ortalamamızın çok net bir şekilde altmış F P S'ler olduğunu söyleyebilirim. bin seksen p low'daydık ve sizi hep oyunun en zorlu yerlerinde gezdirdim. Şehrin içine soktuğum, ettiğim buralar hep oyunda en çok kasan yerler. Onun için burada görmüş olduğumuz F P S değerleri gerçekten yani alabileceğiniz aslında minimum değerler. Bu beni öldürür ha. elli üç F P S'leri gördüm, elli ikileri gördüm. Ben bunu patlattım galiba. Vallahi patladı bu. Abo, araba gitti lan. Dostlarım gelin bir sonraki ekran kartımız R X beş bin beş yüz X T'ye geçelim. sekiz gigabaytlık versiyon. Dostlarım sıradaki ekran kartımız performansını en çok merak ettiğim R X beş bin beş yüz X T sekiz gigabayt. Çünkü Cyberpunk oyunu Nvidia destekli bir oyun olduğu için acaba A M D ekran kartlarında özellikle beş bin beş yüz X T gibi ekran kartındaki performansını çok merak ediyordum. Yine aynı şekilde burada bin seksen p'deyiz ve oyunun bize sunmuş olduğu low grafiklerde bir değişiklik yok. Hızlı bir şekilde oyunumuza başlayalım. Bakalım bu sekiz gigabaytlık versiyon olsa da bin altı yüz elli Super oranla nasıl bir performans artışı var mı veyahut da artışı yok mu? Daha mı az F P S veriyor? Ben bunu merak ediyorum. Hızlı bir şekilde bakalım. Bu da beş bin beş yüz X T sekiz gigabayt kullananlara gelsin arkadaşlar.
Safe in Japanese waters. Afraid.
Oyuna başladık ve bin altı yüz elli Super'le benzer performansı veriyor. bir iki F P S daha fazlasını veriyor gibi. Şu an fena değil. yetmiş dört F P S'leri falan da görüyorum burada. Fena değil ya. Şimdi hatırlayamıyorum. Bir önceki testteki skorları tam hatırlayamıyorum ama şu an fena değil gibi arkadaşlar. Siz zaten yorumlara kendiniz yazarsınız. Şuradan ilerleyeceğiz. Galiba bin altı yüz elli Super'de buradan gitmiştik. Siz kendiniz bir karşılaştırma yapın. Yorumlara yazın çünkü uzaktan bakacağınız için daha iyi görürsünüz sonuçları. Ama en kötü benzer performansı verdiğini ben burada zannediyorum ya. Sanki bir tık daha mı iyi ya? Anlamadım ki. Ama sonuç itibariyle bin altı yüz elli Super oranla aldığımız performanslar bu şekilde. beş bin beş yüz X T sekiz gigabayt için. Selamünaleyküm. yetmiş F P S'leri de gördüm. altmış dokuzlardayım şu an. Özür dilerim, özür dilerim. Fuck you mu? Sen kime fuck you diyorsun lan? Gel bakayım buraya sen.
Sen kime dedin? Tamam. Öcümüzü aldık abi. Devam edelim. Oğlum önümden çıktı. Ne alaka ya? Bu arabada ne yanlıyor be? Peki medium grafikleri alırsak ne olur? Bir merak ettim. Bir medium grafikler yapalım. Medium grafiği aldık abi. Medium grafiklerde elli F P S'leri zorluyor abi. kırk sekiz ellilerdeyiz. Şu an elli iki F P S'leri gördüm. Fena değil. Aga be. Şurada bir de yedi yüz yirmi p low yapalım. Bir de ona bakalım arkadaşlar. yedi yüz yirmi p low'da şuradan bir çıksam seksen F P S'ler, yetmiş dokuzlar, yetmiş üçler, altmış dokuzu gördüm burada. Burası da, burası hep bir sıkıntı zaten burası. Şuradan çıkamadık, hep aynı yeri dolaşıyoruz şu an ha. yüz F P S'leri gördüm. doksan beş, doksan altı, yüz üç, yüz iki F P S'ler, yüz altı F P S'ler, yüz dört F P S'ler, yüz sekiz, yüz on iki, yüz on iki F P S mi? Oğlum bayağı iyi lan. Sana o sıktı, sana o sıktı. Hayır hayır hayır, bu beni bombalayacak. Hayır hayır. Ya Allah kahretmesin ya. Tekrardan bin seksen p yapayım. bin seksen p sonuçları bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz beş bin beş yüz X T sekiz gigabaytın performansı da bu şekildeydi. bin altı yüz elli Super'le siz karşılaştırın. Çünkü ben şu anda canlı canlıyı hatırlayamıyorum. Kaçtı o kaçtı bu kaçtı. Yani anlık olarak nerede nasıl performans verdi hatırlayamıyorum. Hatta aynı yerlerde mi gezdik şu anda onu hatırlayamıyorum. Siz mutlaka yorumlarda kendiniz o karşılaştırmayı yapın. Zaten F P S'leri burada canlı canlı gördünüz. Şimdi gelin hızlı bir şekilde son ekran kartımız bin altı yüz altmış Super'e geçelim. Dostlarım son ekran kartımız G T X bin altı yüz altmış Super'deyiz. Ayarlara baktığımız zaman yine aynı şekilde bin seksen p'deyiz. Oyunun bize sunmuş olduğu en düşük low grafiklerdeyiz. Bakalım oyunda kaç F P S alacağız. Hızlı bir şekilde başlayalım. Bu da G T X bin altı yüz altmış Super kullananlara gelsin.
Apparently the Corp figured it.
Dostlarım yetmiş sekiz yetmiş dokuzlarda başladık. sekseni burada gördük. Gayet güzel diyebilirim abi. seksen biri de gördük. Okey. F P S'leri görüyorsunuz. Bir de bu bölge oyunda F P S'in en çok düştüğü alanlardan bir tanesi. Sürekli insanlar, arabalar burada mevcut. Onun için F P S'leri düşürüyor. Kanka şu arabanı alayım mı senin?
Burada bir burada bir kasma var. Burada garip bir şey var burada hep ya. Ben anlamadım burayı ya. Ya şöyle bir gideyim şurayı ben bir medium yapayım arkadaşlar. Medium'da ne oluyor? Hatta high grafikler aldım ya, anasını satayım. Boş ver. Of abi grafikler inanılmaz güzel oldu ama bu sefer. High grafiklerde elli beş F P S'lerdeyim. Bak bu şekilde high grafiklerde elli F P S'lerdeyim. Yani fena değil. Bir de medium deneyelim abi. Medium. Medium yaptığımız zaman burada altmış altılardayız. Çok çok iyi. Kanka burası çıkmaz sokak mı ya? Girebiliyor muyuz? Selamünaleyküm, girebiliyor muyuz buraya? Tamam, özür dileriz oğlum. Ne oldu? Hemen öldürdünüz mü beni ya? Şimdi tekrardan bir bin seksen p low bakacağım. Oo, burada doksan dokuz F P S'lerdeyiz lan. Burası neymiş böyle? Amma F P S veriyor burası. doksan F P S'lerdeyiz. Bir yedi yüz yirmi p yaparsak ne olur? Bir de onu merak ettim şu an. İğrenç çözünürlüğümüz yedi yüz yirmi p'yi alacağım. yedi yüz yirmi p'de yüz beş F P S'ler, yüz on F P S'leri görüyorum. Çok aman aman bir artma yok. Çünkü işlemcime çok garip bir şekilde böyle bir ekran kartı darboğaz yapıyor yedi yüz yirmi p'de. Normaldir ama yedi yüz yirmi p sonuçta. Şu yedi yüz yirmi p'yi kapatayım ya. Kör olacağım yoksa. bin seksen p'de low grafiklerde durumumuz bu şekilde arkadaşlar. Dostlarım neyse, sonuca baktığımız zaman G T X bin elli ekran kartımızın vermiş olduğu performansı gördük. bin altı yüz elli Super, R X beş bin beş yüz X T'nin ve yine burada bin altı yüz altmış Super'in performansını gördük. Ve böyle performans testleri gelmesini istiyorsanız da videoma like atarak beni destekleyebilirsiniz ve kanalıma abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.